Efendim merhabalar. Ulusal kanal ekranlarına ve ortak yayında olduğumuz ulusal radyo frekanslarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Deniz Çağlayan Cengiz, gündemin nabzında. Gündemin özetini böyle hızlıca yapmış oldum. Kısacık bir ara veriyoruz. Aranın ardından stüdyoda konuklarım var. Önemli bir meseleye değineceğiz. Türkiye'de milyonlarca kişiyi yakından ilgilendiren yapı kayıt mağdurlarının sesi olacağız efendim. Bizden ayrılmayın. Bir dakikalık bir ara. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kıymetli konuklarım olacak demiştim. Stüdyomuzda bizimle birlikte İmar Yasasına Takılanlar Derneği Başkanı İbrahim Hacıoğlu, Hürriyet Köyü Gençlik ve Kadın Dayanışma Derneği Başkanı Sayın Bayram Efe bizimle birlikteler. Efendim hoş geldiniz.
Bulduk, sağ olun.
Önemli bir mesele. E, açılışta da ifade ettim, milyonları yakından ilgilendiren mesele e, ve çok uzun zamandır da aslında çözülmeyi bekleyen bir mesele olarak Türkiye'nin önünde duruyor. Yaklaşık on milyona yakın bir mağdurdan, şimdi yayın öncesinde biraz sohbet ettik. on milyona yakın bir mağdurdan bahsettiniz. E, imar yasası ya da işte yapı kayıt mağdurları. E, nedir bu mesele? E, kaç yılından beri bu meseleyle e, uğraşıyorsunuz ve çözüm nerede? İsterseniz buradan başlayalım, yavaş yavaş açalım konuyu.
Şimdi e, mağdur kişi sayısı olarak dersek aslında on milyondan fazla. Yani on milyon bağımsız birimden ben e, bahsediyorum. Yani bunu kişiyi vatandaş olarak düşünürsek mağduriyet yaşayan kişi sayısı çok daha fazla. Şimdi İmar Yasasına Takılanlar Derneği olarak bizler özellikle e, iki bin on sekiz yılında çıkartılan İmar Barışı Yasası'ndan sonra iptal edilen yapı kayıt mağdurlar, yapı kayıt belgeleri e, sonucunda mağdurların bir araya gelip önce bir platform adı altında bu mağduriyetlerin gidermek için e, yetkililere ulaşmaya çalıştılar ve bugün geldiğimiz noktada bizler bunu dernek olarak e, bu konunun muhataplarına e, meclisteki Bayındırlık ve İmar Komisyonu, e, Komisyon Başkanımız Sayın Adil Karaismailoğlu artı Çevre ve Şehircilik e, olarak bu konuda e, mağduriyetlerin giderilmesi noktasında çözüm önerilerimizi aslında sunuyoruz. <clears throat> Burada
Çok özür dilerim. E, neden iptal edildi?
şimdi şöyle ifade edeyim, bakın e, iki bin on sekiz yılında imar barışı e, çıkartıldığında çok kısa bir süre için çıkartıldı. Yani e, Haziran ayında çıkartıldı ve Ekim ayına kadar başvuru yapılması istendi. Başvuru sayısı yeterli gelmediği düşünülerekten e, bu süre iki sefer uzatıldı, başvuru süreleri ve e, tabii ödeme süreleri de karşılığında bir e, belediye e, bakanlığa bir ödeme yapıldı. Ödeme süreleri de uzatıldı. Şimdi bu süreler uzatıldığı için Kanunda yer alan fakat kamuoyuna, vatandaşlara bildirilmeyen otuz bir on iki iki bin on yedi ve öncesi yapıları kapsar ibaresi aslında vatandaş gerek belediyelere gittiğinde gerekse e, Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüklerine gittiğinde bu tarih anımsatılmadı, hatırlatılmadı. Şimdi vatandaş o dönemde belediyeye gitti, rayiç bedeli için e, evrak alması gerekiyordu. Orada belediye memuru bu konuda aydınlatmadı. Neden? Çünkü kanunun uygulama yönetmeliği iki bin on dokuzun sonunda idarelere gönderildi. Yani oradaki çalışanlar da bu kanunu çok fazla bilmiyorlardı. Ve e, süreç uzadığı için başvuru süreleri, o dönemde başvuru yapan vatandaşlar da oldu. iki bin on sekizde yapısını yapan vatandaş da o dönemde başvuru yaptı. Belki on dokuzda yapan da başvuru yaptı. Neden iptal edildi? Sonrasında uydu fotoğraflarıyla, uydu fotoğraflarına bakarak yapının iki bin on yedi ve öncesi olmadığı kanısına varıldı, tespit edildi ve yapı kayıt belgeleri iptal edildi. Biz de diyoruz ki madem böyle bir teknoloji vardı, böyle bir imkan vardı, vatandaş e, bakanlığa o dönemde başvuru yaptığında bu neden bakılmadı, neden kontrol edilmedi? Şimdi e, burada şöyle bir sorun daha var. <clears throat> Bakın ülkemizde eğer vatandaşın tapusunda e, bina beyanı yoksa, kat mülkiyeti ve kat irtifakı yoksa, kentsel dönüşümü konuştuğumuz bu dönemde aslında orada da çok büyük hak kayıpları yaşanacaktır. Şu anda ekranlarda da görüyorsunuz, e, Küçükçekmece'den bana ulaşan bir vatandaş diyor ki bin dokuz yüz seksen beş yılında yaptığımız yapıya komşu şikayetiyle belediye geldi ve diyor ki bilinmeyen tarihte ruhsatsız olarak yapı. Yani şimdi belediye bunu bilmeme şansı yok. Neden? Çünkü o yapının bir numaratajı var. O yapının bir beyanı var ve o yapı yıllardır elektrik, su, doğalgaz gibi hizmetleri kullanıyor. Ve vatandaş, e, vatandaş gittiğinde belediye diyor ki yapı kayıt belgeniz var mı? Şimdi o dönemde şöyle yapıldı. Yani e, kamuoyuna anlatılırken e, elektrik, su, doğalgaz aboneliği alamayan vatandaşlar için daha çok bir e, lanse edildi. Topluma o şekilde anlatıldı. Mevcutta elektrik, su, doğalgaz kullanan aboneler zaten mevcut hizmetlerin tamamından faydalandığı için imar barışına faydalanmadı. Başvuru yapmadı. E, halbuki yapması gerekiyordu. Neden? Yapmış olsalar da o dönemde ne olacaktı? Bugün e, depremleri konuşuyoruz, kentsel dönüşümü konuşuyoruz. E, orada bir hak kaybı yaşamayacaklar. Çünkü ayrı ayrı her birime e, o dönemde yasada e, kat mülkiyeti alma şansı veriyordu. Şimdi e, bugün kentsel dönüşümü konuştuğumuz bu zamanda e, eğer kendi bölgesinde bu tarz olan yapılar, e, ülkemizde maalesef milyonlarca yapı, e, bu tarz olan yapılar kentsel dönüşümün e, amacına ulaşabilmesi, sorunsuz bir şekilde ilerleyebilmesi için buradaki mülkiyet sorunlarının, hak kayıplarının da e, öncesinde tespit edilip giderilmesi gerekiyor. Bu yapılmadığı zaman kentsel dönüşümde başarıya ulaşmamış olur. Olsa bile burada zarar gören taraf belki de yine vatandaş olacak.
O yüzden bizler e, dernek olarak, yani İmar Yasasına Takılanlar Derneği olarak diyoruz ki ülkemizde ruhsatlı, ruhsatsız e, tüm yapıların denetlenerek, afet riski gözetilerek e, kayıt altına alınması bu şekilde hem devlet hazinesine katkı sağlayacaktır, vatandaşın devlete olan güvenini, sarsılmış güvenini tekrardan e, toparlayacaktır. Artı sonrasında kayıt altına alınan bu yapılarda belediyeler e, sonrasında vergilerle yine kendi bütçelerine katkı sağlanmış olacaktır. Bunların bugün e, mevcut durumda bu iptal edilen yapı kayıt belgeleri e, bakanlık tarafından ilgili belediyelere gönderiliyor. Belediyeler e, suç duyurusu bulunarak mahkemeye sevk ediyor. Vatandaşlar mahkemelerde yargılanıyor ve günün sonunda belediyeler maalesef bu yapılarla ilgili yıkım kararları alıyor. Yani yetersiz olan yapı stoğu aslında tekrardan e, bir çıkmaza girmiş oluyor. Şimdi altı Şubat depremini yaşadık, hep beraber gördük, çok üzücü. E, binlerce vatandaşımızı kaybettik ama e, o dönemde Sayın Murat Kurum e, yine bakan, e, bakanlık görevindeydi ve bir açıklama yaptı. Dedi ki e, deprem bölgesinde imar barışından faydalanıp yıkılan binalar sadece yüzde altılık e, kısmı barındırıyor. O zaman şöyle bir soru doğuyor. Yani yüzde doksan dördü niye yıkıldı bu yapıların? Onu aslında araştırmamız gerekiyor. E, artı e, bu az katlı yapılar, yani yapı, yapı denetim kanununa göre iki yüz metre karenin altındaki bu yapılar beyanla bile e, kayıt altına alınabilir. Daha yüksek olan e, yapılar da yine denetlenerek, kontrol edilerek bunlar kayıt altına alınabilir. Bunların bugün bunların bugün yıkılması demek aslına bakarsanız hem bireysel servetin hem de milli servetin yok olması demek. Yani burada vatandaşlar içerisinde yaşıyor ve yarın oluşabilecek bir afet durumunda bugünden bu yapıların tespit edilmesi ve e, güvenli olan yapıların kayıt altına alınması, bu şekilde milli servetin korunması ama e, çürük olan ya da e, afet riskini e, raporunu geçememiş olan yapıların belki güçlendirme ya da devletimizin sunacağı bir kentsel dönüşüm adı altında bunların yeniden yapılması aslında hem vatandaşın yararına olacaktır hem de devletimizin yararına olacaktır. Bunları bugün tamamını yıkmak mümkün olmadığını düşünürsek e, milyonlarca yapıdan bahsediyoruz. E, bir kısmını yıkmak da adaletsizlik olacak. E, yani bir vatandaşın evini yıkmak, diğerini yıkmamak, orada da bir adaletsizlik söz konusu. Aslında bunların kontrollü bir şekilde kayıt altına alınıp ekonomiye kazandırılmak, günümüz ekonomik şartlarında e, vatandaşların bu noktada daha da sıkıntıya girmemesi adına aslına bakarsanız e, yeni bir yasal düzenleme bekliyoruz. iki bin on sekizdeki yapılan e, imar barışındaki yapılan hataların bir daha yapılmay- yapılmaması, oradaki işleyişin, uygulamanın tekrardan <clears throat> o hataların yapılmaması ve yeni bir meclisten çıkacak yeni bir yasal düzenleme ile E, bu mağduriyetin giderilmesini biz e,
Aslında kazan kazan formülü diyorsunuz. Hem e, vatandaşın hem de devletin.
gayet öyle, aynen gayet öyle ve şu anda günümüzde e, komisyonda bekleyen bir kanun teklifi var. İstanbul Milletvekili Yeniden Refah Partisi Sayın Doğan Bekin Nisan ayında bu konuyla ilgili e, bir kanun teklifi verdi. E, afet riski gözetilerek güvenli yapıların kayıt altına alınması ile ilgili, yani bu e, siyasi bir konu değil aslına bakarsanız, vicdani de bir konu. Yani tüm e, siyasi partiler, e, bu konunun muhatapları, komisyondaki diğer e, partideki milletvekilleri bu konuya bir el atıp e, vatandaşın yararı gözetilerekten siyasi konuya malzeme etmeden bu konuya çözüm sunmaları gerekiyor. Çünkü bu konuyu çözüm getirmemek, görmezden gelmek sorunu ortadan kaldırmıyor maalesef.
İstanbul'un da bir afet bölgesi olduğunu düşünürsek, e, Türkiye'nin aslında bir a, afet coğrafyası olduğunu düşünürsek, deprem coğrafyasında yaşıyoruz.
Evet.
Bu gerçeklikle yüz yüze kaldığımız zaman e, sizlerin e, bu başlatmış olduğu mücadelede bir e, çıkış yolunun bulunması gerektiğini herkes e, görebilir. E, tabii.
Yani bunun son şunu da söyleyeyim Bayram Bey'e geçmeden, yani bunun birincil sorunu, çıkış noktası aslında e, bu zamana kadar geçmiş dönemde yerel belediyelerin gerek büyük şehirlerde gerekse kırsalda imar planlarının olmayışı. E, göç alan şehirler, özellikle Marmara bölgesi gibi e, büyük bölgeler, heh, aynen göç alan şehirler sanayi bölgesi kuruluyor.
Kaçak yapılaşma aslında bir noktada.
Oraya çalışacak bir işçi e, gerekiyor ama o işçinin barınacak olan e, yapılar düşünülmüyor.
Altyapı hazırlanıyor.
Şimdi dolayısıyla gö- şehirde göç aldığı zaman vatandaşlar da bu zamana kadar belediye de yetersiz kaldığı için belki de bu zamana kadar başını sokacak yerler yapmışlar ve e, işin şey tarafı, şu belgede çok ilginç, otuz yıllık otuz dokuz yıllık yapılar bile bugün aslına bakarsanız bir kentsel dönüşüm yaşandığında hak kayıpları çok büyük olacak ve bu kentsel dönüşüm bu durumda başarıya ulaşamaz. Bunların bugünden görüp bir yasa ile düzenlenmesi gerekiyor.
E şunu da altını çizelim. otuz yıllık bir yapıdan bahsediyorsunuz. Elektriği var, suyu var, vergilerini ödüyor.
Vergiler ne diyor?
E, o zaman neden oraya bir numara verildi ya da neden elektriği bağlandı, neden suyu verildi diye de sorarız. Burada e, büyük bir e, denetimsizlik, e, kurumlar arası iletişimsizlik, bakanlığın ve yerel yönetimler arasında yaşanan o kopukluk aslında ortaya çıkıyor.
Evet.
Bütün bunları öncelemek ve bir an önce çözüme kavuşturmak da bakanlığımızın elinde. Sizin de ifade ettiğiniz gibi altı Şubat gibi çok yakın bir acı yaşadık ki öncesinde nice acılar
Tabii.
Allah korusun tekrarını vermesin inşallah.
yaşadık. Önümüzde beklenen bazı e, süreçler var. Umarım bir an önce söylediğiniz şekilde mağdurları, yerel yönetimleri ve bakanlığı buluşturan bir çözüm sağlanır. Ama bunun bir de bir başka boyutu köylerimiz var.
Formül sağ ol.
Köyden mahalleye, e,
Evet.
Büyükşehir yasası.
Büyükşehir Yasası. E, Büyükşehir Yasası mağdurları diyebilir miyiz? E, on altı bin üç yüz köyümüzden bahsediyoruz.
Tabii tabii tabii. Aynı kapsamdayız biz de. Evet. Kesinlikle.
Sayın Bayram Efe, az önce de söylemiştim, Hürriyet Köyü Gençlik ve Kadın Dayanışma Derneği Başkanı. Aslında bir videomuz var.
Evet, mümkünse yayın alabilirsek.
Ee, Uğur'cum eğer mümkünse o videoyu alırsak e, videonun üzerinden biz Bayram Bey'le bir konuşalım.
Çok kıymetli bir videomuz.
Bu da Tekirdağ'da otuz yedi gün kaldık. Oradan geldi gemiyle gittik Antalya'ya. Antalya'nın Manavgat kazasında altı ay durduk. Yaz ayları şey etti, geldiğine millet orada sel su oldu. Pamuk çapası vesaire. Biz Balkan'dan geldik. Balkan'ın o havasında, Antalya'nın havası bir mi? Millet sel su oldu. Oradan geldik Yenişehir'e. Yenişehir'de kaldık iki sene. Ee, yeni, duyduk ki bu Kemal Çayırlıoğlu bu çiftliği satıyormuş. Millet birbirine irtibat kuruyor. Bulgaristan'da elli bir gelen göçmenleri hepsi işte toplandılar buraya. Banka kredisini Kemal Çayırlıoğlu'ndan aldılar. Efendime söyleyeyim. Neyse bir daha onun öte, ötesinde banka kredisinde millet mahsul çıkarıyor. O zaman ekilen yerler az. Kredi karşılamıyor. E, ektiğimiz yerler karşılamıyor. Adımı çok zahmetler çektik.
Ya şimdi göç ederken Edirne'den geçtikten sonra misafir o zaman kaldık. Oradan Kastamonu'ya gittik denizden. Kastamonu'dan geçtik, Tosya'da kaldık bir sene. Orada bize çok saat çıkıyor Tosya'da. Oranın halkı da çok iyi. Ama bu çiftliği duyunca bir adam gönderdiler bir soruya göre. Buraya dahil olduk. Oradan tekrar buraya geldik. Germanya'yız biz. Gelince bayağı zahmet çektik. Arabalar yollarda bıraktılar bizi. Çünkü o zaman arabalar sağlamdı. Geldik buraya çiftliğe. iki yüz tane ev yok, yurt yok. otuz altı kişi bir sene böyle. Bak neden? Bu binanın üstüne hesap koyduk. Yağmur dinliyor, içerisi dinliyor. O, o zahmetleri çok çektik. Yani otuz altı kişi bir senede yani açlıktan değil. Yok, yok. iki yüz lira ne demek öyle? Çok zahmet çektik. Bundan sonra taksim ettiler tarlaları. Tarlaları taksim ettiler.
Pazarına geldik. Sonra amcam bacağı kesildi. Bursa'ya geldi. Soğanlı köyüne geldik. Sonra bu Haydar'a geldi. Babam bu duymuş bu çiftliği. Babam biraz onun çiftliğe. Buraya geldi çiftliğe.
Öyle bir durumlar oldu ki millet bir soğanın sapına muhtaç oldu. Bir soğanın sapına muhtaç oldu. Kadınlarımız bu damlarda, hayvan damlarında vesaire yerlerde doğum yaptılar, yaşadılar. Çok feci bir hal.
Sen bu günleri gör. Bakalım ne zahmetler çektik. Bu hisseleri aldık ama tutamaktaydım yani. Ben Bulgaristan'da dedemde büyüdüm. Annem benim ölmüş. Ben beş yaşındayken. Dedem benim çok zengindi Bulgaristan'da. Onda yaşadım. Varlık içinde yaşadım. Sonra babam geri getirdi beni. Annem üveydi. Ama analık yaptı bize.
Burada yaşlı insanlar on on beş kişi açlıktan, yokluktan kırıldı. Hatta bak, cenaze düştüğü zaman cenazeyi mezarlığa götürecek, mezar kazacak adamlar yoktu. Dermene gidiyorum. E söyleme ki neyle gidiyorsun dermene? Poşette beş kilo bu, buğday yok. Gitti, ben bu kıpırdanıka geldi baktım. Salim Aga ne oldu bak? Büyüttüm. E bu Salim Aga bunun yarısı taşta kaldı ya. O zaman bir şey. Ziraat Bankası geldi buraya. Anladın mı?
Bir bekçi burayı bunu Çayönü yoluna koydu. Bir şey bekçi Murat yoluna koydu. Bir bekçi de e, Taşpınar yoluna koydu. Çıkan mahsulleri kimse bir yere bir gram bir şey taşıyamaz, götüremez. Anladın mı? Hepsini aldı. Tabii para karşılığı, borç karşılığı aldı.
Hep itiraz ettik ama biz azmı geldik, olmadı. Şenla.
Ev yaptı babam. Bir oda yaptı. Oraya da hayvanlar. Hayvanları bağlıyorduk. Öyle öyle yaşadık işte biraz.
Çok fakir yetiştik çocuğum. Bu çiftliği satın almış analarımız babalarımız. Harman gelirdi, ekinleri biçerdi analarımız babalarımız. Patos gelirdi dövme, Patos'ta ekinleri dövmeden şey gelirdi, bankacılar gelirdi. Bankadan kredi çekip de alınmış bu köy. He, hemen ekinleri satardılar. Parasını cüp şey.
Ha, ne var burada? Bilinçli olan kişinin hatasını biz çekiyoruz. Bu işlem yapıldı. Köylü gelen nesil hala bu acıyı çekiyor. Bugün
Ya mesela Aydos'tan var, Osman Pazarı'ndan var. Oradan buradan toplaştılar, buraya aldılar çiftliği. Çiftliğe dahil oldular. E, tarlaları birleştik. on iki bin dönüm arazi var burada. altı bin dönüm araziyi tarla yaptık. Geri kalanını mera bıraktık hayvanlara. Hayvanları mera bıraktık. Bir defa şimdi el koymak kalktılar. Bizim aklımız öyle, işimiz yok ki.
Balıkesir'de iki buçuk sene durduk köylerde böyle. Sonra köylerden buradan bir haber geldi, burada bir çiftlik varmış diye amcamız haber yolladı. Oradan toparlandık, geldik buraya. Geldik ama böyle Allah'ın bir uvasına bir merasına işte indirdiler bize. Ne ev ne yer ne şey. Hani böyle çok çile çok zahmet çektik. Beş kardeşiz. Annemiz babamız böyle bir odanın içinde, oda da değil de böyle kendimize bir şey yaptık. Orada kaldık evla olana kadar. Çok zahmet çektik. Burasını çok zorlukla aldık. Şimdi Ziraat Bankası'ndan alındı. Devlet şeye aldı bey parasını. Ödemeye uğraştık. Çoluk çocuk, adamlar, kadınlar, herkes iş peşinde. Gidecekler, çalışacaklar, para kazanacaklar, çiftlik ödeyecekler. Bize dediler ki oradan gelirken babamıza, işte babamız yazıldı buraya. Bize dediler ki ellişer dönüm tarla düşeceğimiş oradan dediler. İyi ama şimdi biz köyden geldik, hayvanımız var, gorularımız, odunlarımız vardı. Biz dediler birazını bırakalım, orman bırakalım odun kesme, birazını da hayvanlarımıza otlatma, mera bırakalım. Çalışmaktalar hep adamlar orada burada, kim nerede iş bulabilirse. Kadınlar hep yürüyerek bu karşı köylere işe gittik. Vesait yok, yürüyerek gittik. Bu Karşı köylere, etraflarda. İşte böyle yetiştik, geldik buraya. Geldik bu çiftlikte ekinler ekilir değil mi? Tarlalar sürülüp ekilir. Ziraat Bankası'ndan Vatos gelir, ekinleri çıkarma düğme. Bir bakarsın Ziraat Bankası'ndan bir araba gelmiş, ekinleri doldurup hadi bakalım. Tavuklarımıza bir yem alamadık, bir teneke yem alamadık çalıştığımız şeylerden, çalıştıklarımızdan. Ondan sonra hadi bakalım git yem ara, oradan buradan ekmek ara. Aç kaldığımız oldu, aç yattığımız oldu. Ekmek bulamadık. İyi ama bıraktık ama şimdi de.
Şimdi izlerken duygulanıyor insan. Ee, ama Hürriyet e, köyü mağdurları gibi dediğimiz gibi az önce de e, binlerce aslında köyümüz var. Büyükşehir yasasında yapılan değişiklikle birlikte köylerimiz e, mahalle oldu ve e, bundan sonra başlayan bazı hak kayıplarından bahsediyoruz.
Oldu.
İzlediğimiz videodan başka ne gibi sorunlar anlatabilirsiniz bize?
Şimdi şöyle, biz bin dokuz yüz elli birde Bulgaristan'dan göç edip gelirken zaten Bulgaristan'daki bütün mal varlıklarımızı orada bıraktık. Gelip burada bir arazi satın aldık. Biz bir köy almadık. Biz bir arazi satın alıp kendi şahsi mülkümüzü köy yaptık. Ziraat Bankası'na ödediğimiz dekontlarımız mevcut. O dönemde bin dokuz yüz elli birde iki yüz bir kişinin satın almış olduğu yerlerin tapuları mevcut. Şimdi biz burada e, altı bin dönüm yeri ortak kullanıma ayırdık diye mülkiyet haklarımız elimizden alınıp belediyenin olabilir mi? Alın terimiz hiçe sayılabilir mi? Deniz Hanım, biz bin dokuz yüz elli birde geldiğimizde devletimize yük olmadık. Zaten macirler devletine yük olmazlar. Çalışırlar, didinirler, kızanıyla, kızıyla çalışırlar, didinirler, alın teriyle satın alırlar. Emekleriyle alır, alırlar. Biz devletten bugüne kadar hiçbir şey beklemedik. Beklemek de aklımızın ucundan geçmedi. Biz sadece devletimize şunu söylüyoruz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne. Özellikle Sayın Murat Bakan, Bakanımıza, İbrahim Yumaklı, şimdiki Tarım Bakanımıza diyoruz ki on altı bin üç yüz köy mağdur edildi. Artık köylerde hayvan bakmak, tezeyin asfalta düşmesi, toprağa düşmesi artık suç oldu. Ne mahalle olabiliyoruz, ne köy olabiliyoruz. Güya mahalle olarak anılıyoruz. Ama e, şehir merkezine kırk kilometre uzaktayız. İlçe e, e, belediye yirmi kilometre uzaktayız. Bizim isteğimiz bir an evvel on altı bin üç yüz köyün mağduriyetini dile getirecek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir yasa önergesiyle bunun tekrardan ele alınıp iyileştirilmesi ve özellikle de burada en çok mağdur olan Hürriyet köylüsünün topraklarının iade edilmesi. Çünkü buralar bizim kendi şahsi mülkümüz, alın terimiz. Biz bu hesabı ahirete bırakmak istemiyoruz. Cumhurbaşkanımıza buradan e, iletmek istediğimiz Kendisi daha önce Türkiye Büyük Millet Meclisi şeref merdivenlerinde bizi dinledi. Ee, gerçekten mesrur etti ve biz kendisine inandık. Çözün dedi ama kendisinin buradan duymasını istiyoruz. Bursalı milletvekillerimiz bu konuyu Cumhurbaşkanımıza iletmekten çekimser kalıyorlar. Cumhurbaşkanımız kızar diyorlar. Merak ediyorum, gerçekten Cumhurbaşkanımız bir mağduriyeti duymaktan kendini bu anlamda telkin eder mi? Ya da bizlerin bu şekilde sükun kalmaları birilerine bir rant, bir yarar sağlar mı? Cumhurbaşkanımızın çözün dediği meseleyi bir an önce AK Partili milletvekillerinin de çözmesini bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Ee, bizler bu konuyu gündeme taşımaya zaman zaman sizleri yine konuk etmek isteriz. Her zaman kapılarımız, ekranlarımız, radyolarımız, bütün e, varlığımızla yanınızdayız e, ve sesiniz olmayı sürdüreceğiz.
Bizler Ulusal T V'ye çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Çok sağ olun. Her zaman olduğunuz.
Çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Teoman Ali Stüdyo.
Çok sağ olun. Görüşmek